Kendi mezarımı kendim kazdım. Sonra kendi kendimi gömdüm. Öyle pek kolay olmadı ölümüm. Önce duygularımı toprağa verdim. Sonra hislerimi, ruhumu parça parça gömdüm kendimi. Sardım cesedimi gözümden düşenler ile. Sonra azar azar toprağa verdim. Sorsan soran olmadı. Karanlıklar içinde verdim hayallerimi toprağa. Öyle pek kolay olmadı ölümüm. Her günüm yas tutmak ile geçti. Her gecem, her anım. İçimde ölenleri toprağa vermek ile bitirdim ömrümü. Hayallerimi gömdüm, umutlarımı, sevinçlerimi. Neşe dolu çocuklarımı yitirdim. Öyle pek kolay olmadı ölümüm. Kendi kendimi kendim kefenledim ve sonra toprağa verdim. Artık bir geleceğim yok, bir hayatım yok, bir ben bile yok. Varla yok arasında bir boşluğum. Peki şimdi kim kurtaracak beni var olmaktan?